Yeni psikolojik danışman adayları. Ailemize ve aramıza hoş geldiniz.
Bol eğlenceli bir dört yıl sizi bekliyor.
dokuz Eylül'ün yemyeşil kampüsünü ve İzmir'i adım adım gezmeye,
Alsancak çimlerde çiğdem çitlemeye,
Bostanlı'da güneşi batırmaya,
Karşıyaka'ya bir vapur turuna,
Festivallerden tiyatrolara, konserlere koşturmaya,
Birbirinden özel müzelerle sanata doymaya.
Alanımıza dair kendimizi geliştirebileceğimiz vakıflara ve derneklere.
Okulumuzun sahip olduğu birbirinden farklı topluluklara katılmaya.
Akademik kadromuzun bilgi ve deneyimlerinden sınırsız yararlanmaya.
Kısacası her alanda kendini keşfetmeye ve sınırsız sunulan bu imkânları değerlendirmeye davet ediyoruz.
Bu yolda ihtiyaç duyduğunuz her an yanınızda olacağız.
Bize katılmaya hazır mısın?